Vurmamışsın, biz vuracağız zaten.
Kanka kaldırsana, ben Türko'nun yanına çıkayım.
Gel, baba.
Kaldır sen kaldır. Şu dik kaldır. Dikine kaldır.
Yan yana durun. Smoke atmayın, bir şey yapmayın. Sikecekler bak.
Kaldır kaldır. Cihat kaldır.
Kanka, kaldır.
Ya sekteri git ya. Amına koyayım.
Kaldır Cihat. Cihat.
Kalan son oyuncu.
Tamam.
Al.
Ne oldu abi?
Girdiler ve yaktılar ha.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretmesin seni. Burada burada camda.
Aha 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 abra ben
Kanka gitmiyor ya.
Kolay.
üç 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 birine yakalandı bir daha.
Havada altılı kaldı amına koyayım.
Bak bir tık
Ver koşunlara. Nice, Türk vurdu hepsini.
Öyle mi lan?
Lan?
Bir düşman kaldı.
Adam bu bu.
Adam.
Kolay.
üç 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 birine yakalandı bir daha.
Havada altılı kaldı amına koyayım.
Bak bir tık
Ver koşunlara. Nice, Türk vurdu hepsini.
Öyle mi lan?
Lan?
Bir düşman kaldı.
Adam bu bu.
Adam. Aa, of.
Takıldı adam. Ah. Aa, şorta takılmıştı lan.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ooo! Sal sal.
Anne kışkırtma challenge.
Gel sen basayım gel.
Senin için.
Cehennem. Lan cehennemine.
Neyse vermemek için adam canını verecek gibi. Yalnız dördü de one tepe. Bunu long'ta long'tan
Berk long'da long'da.
Ah be.
Savun
İyimize yağ olsun.
Uğur kanka, bu takımın böyle bir gaza ihtiyacı var.
Ya gazdan değil de kanka bu takıma. Ananı sikim al lan şunu üstümden. Adam ya sikime attı amına koyayım şey.
Eko eko. Long'daki eko.
Gelsin. Ayarlara geldim abi. Genelde burada düşman rengi sarı şu anda. Sensitivity ayarları. Radar ayarı. Crosshair ayarları. Video. Şu an bin dokuz yüz yirmi. Kapalı kapalı. Grafik kalitesi de böyle.
Ben. Palas'a bir tane smoke attım.
Döndüm.
C dört, C dört, C dört beyler.
yüz on yedi vurdum adama. Bir alır. Yaptım ya.
Spike yerleştirildi.
Window window window.
Çemedim amına koyayım. Bir tane window, bir tane hookah, bir tane de site.
Amına koyayım, yanıcı yatamadım.
Berk önümü smoke'lu bebeğim.
Solunda bir tam solunda.
Bir tane daha site, bir tane daha site.
Tam sol mu?
Evet.
Bu da çık.
Window.
Ya.
Long şey window galiba.
Evet evet. Bekle oğlum.
Bir düşman kaldı.
Nice, window öldü. Long çöz çöz.
Long Sus bakayım.
Çocuklar onu yazıyor.
Son otuz saniye.
Orospu çocuğu. Kaçıyorum kanka.
Ayakta kalan son.
Aldım.
Helal oğlum.
Kuruldu. Berk sana kuruldu.
Tamam tamam aldım oğlum ben de.
Bir vurdum.
Tamam sakin ol. İzle.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Geliyor bence Sekur.
Tek tabanca.
Döndü ya bu arada beyler oyun.
Bu yarının son turu.
Oğlum ben değil olsa var ya oyun başlamadan biter.
Galiba emin ama yapma ihtimalleri vardı.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü. Bana ceset lazım. Bana ceset lazım.